Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane yarışma yapıyoruz. Salıncakta en hızlı sallanan kazanır. Evet, gördüğünüz gibi yarışmacılarımız Lina ve Demir. Belki tanımış olabilirsiniz.
Arkadaşlar sizin için, sizin için bacağımı kanattım. Kim kazanacak yorumlara yazın. Ben söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Kim kazanacak yorumlara yazın.
Hazır mısınız?
Üçten geriye say.
üç, iki, bir, başla. Evet arkadaşlar. Şimdi ben size ay e, arkadaşlar şöyle Öykü sallıyor Demir'i.
Hayır. Oğlum denize gidiyorum.
Arkadaşlar bu arada şimdiden sizin için böyle şeyler yapıyoruz.
Deli be.
Lütfen like ve abone olmayı unutmayın. Bu arada bildirimleri açabilirsiniz.
Ne olsa daha iyi.
Benim arkadaşlarım beni takip ettiği için buradan selamlar diliyorum. Nisa ve Bade şimdi diliyorum.
Demir yavaş kaldı yani.
Nisa ve Bade izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Arkadaşlar öndeyim. Hayır ben öndeyim.
Arkadaşlar sizce hangisi önde?
Kazanacağım. Cristiano Ronaldo.
Ee, şey Demir gibi gözüküyor sanki o.
Evet arkadaşlar.
Ama Lina da iyi. Ama Lina'nın terliği uçarsa yandı.
Evet biz yaşlı teyzenin çocuklarıyız.
Çünkü Lina'nın terliği uçarsa eğer yandı diyorum. Yandı. <laughs> Aa, şu an Lina'ya başladı. Demir önde gidiyor.
E ne yapalım?
Lina biraz geride. Evet, Demir daha hızlı.
Oyunu hiç geri götürme.
Lina hadi.
Taktik öyle.
Öykü biraz Lina'ya yardım et.
Hayır gerek yok.
Emin misin? Tamam, o zaman Demir'i de artık bırak Öykü. Demir birazcık kendisi yapsın değil mi yani? Demir'i çekelim. Çeker misin Öykücüğüm? Demir'i şöyle çekiyoruz. Şimdi Lina'ya gidiyoruz. Evet, korkarak.
Selam. Hadi.
Terliği uçtu, terliği uçtu.
Terliğim uçtu.
Terliği uçtu. Demiştim arkadaşlar. Ve terliği uçtu.
Tamam evet. Tamam devam.
Emin misin?
Aa! Ya ya. Ya ya. Ya öne geçiyorum. Geçemezsin.
Arkadaşlar iki terliği de vurur mu?
Biliyorum. Tamam geçtim. Zorundayım. Kim önde?
Arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yazacak kim kazandı. <laughs> Allah'ım. Evet, şu an su, şu an önde olanı Öykü söylüyor yönetmenimiz.
Lina önde.
Kim?
Lina efendi.
Lina gibi önde gittiğini söylüyorlar.
Ayağım ağaca değiyor.
Çünkü terliği herhalde ışığında se- sevdi.
Değiyor.
Tepe taklak düşerseniz benim suçum değildir.
Ayağımı yere sürteceğim diye korkuyorum.
E sürt kız. Dur şöyle çekeceğim. Oh, kafama gelmez.
Yerlerde böcek var.
İyidir.
Ama taşıyamam. Ya yalın ayak devam ediyorum şu an. Çok eğlenceli. Ama ben senden öndeyim. Evet.
Evet, şu an terlik bizi karşılıyor. Böyle arkaları böyle arkadaşlar.
Tabii ayaklarım zayıf.
<laughs> Ayakları böyle. Bir yandan. Ve ve
Ayakkabılarımın çıkmasına rağmen hala pes etmeyen ben.
buna ne demeli?
Ah! Hadi. Yine efendi daha önde. Ne alaka?
Hayır. Şu an kim önde gidiyor?
Yine efendi.
Lina hala önde gittiği söyleniyor. Terliklerini burada bırakan Lina.
Ben öndeyim bu arada Demir. Ben hala. Evet.
Arkadaşlar biz o sırada şimdi siz sallamaya devam edin. Kazanan kişi Öykü arkada açıklayacak. Kim kazandı sizce Öykü Hanım?
Yine efendi kazandı.
Kazandı. Lina yaşlı teyzenin torunu.
Terliğimi arkaya koyar mısın?
Şu an ne yapıyorlar? Evet.
Ayakkabı.
Evet siz devam edin.
Terliğimi aldım ve giymeye çalışıyorum. Gelin. Evet, kazanan Lina efendi.
Duyduğunuz gibi.
Yaşlı teyze üçüncü olarak.
Hadi.
Gizem dolu bir serüveni, serüvene hazır mısınız? Ee, biri beni durdurabilir mi?
Evet. <laughs> Evet, yardımcı olmuyoruz arkadaşlar. Kendileri duruyordur. O sırada Lina.
Terliğimi verebilir misiniz?
Oha. Bir tanesi daha uçmuş. Kardeşi vardı hala. Terliğini uçmayı yine becerdi.
Hadi bir yarışma daha yapalım.
Öykü Hanım kaçıyor musunuz, kaçmıyor musunuz?
Hadi bu sefer Demir olsun yönetici Demir. Öykü ile ikimiz kapışalım. Karınca, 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 karınca. Öykü ikimiz yarışmaya ne deriz?
O sırada sanacak kapısını gelecek.
Uy, gözüme girdi. Öykü ikimiz yarışmaya ne deriz? Biz Demir mi?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi garip hayat.
Yöntem bir yarışma hadi.
Hı hı.